Milletvekillerim, İzmir'in çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, Büyükşehir ve belediyemizin sayın meclis üyeleri, sevgili muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, basın mensupları, değerli dostlar, değerli hemşehrilerim, hepiniz bu güzel günde, bu güzel açılış törenine hoş geldiniz. üç dört yıllık bir çalışmadan sonra böyle bir alan yaratıldı. Şu anda yapılan çok amaçlı spor salonlarının herhalde en büyüğü olacak bu. Onun için biraz fiyatı da ona göre uygun ama arkamızda kapı gibi büyük Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Allah razı olsun ondan. Olacak. iki bin metre civarında da otopark olacak. Aşağı yukarı da dört milyon T L'ye yaklaşan bir maliyeti olacak buranın. Ya bu bölgede otuz beş bin insan yaşıyor. Çoğunluğu da genç ama maalesef spor alanları hiç yoktu bugüne kadar. Kalan alanlar da iki binin içinde kalıyor biraz önce söylediğim gibi. Ama şimdi burada birçok gencimiz spor yapacak. Tiyatrolar oynanacak. Gerekirse düğünleri falan yapılacak. Bu bölge için çok önemli bir tesis olacak ve büyük bir e, bölgeye etkinlik.
Neyin temelini attı, neyin açılışını yaptı, nerede nasıl destek olmak için protokol yaptı. Müsaade ederseniz bunları satır başlarıyla sizlere okumak istiyorum. on bir Nisan Adnan Kahveci Köprülü Kavşağı temel atma töreni yirmi bir milyon liralık bir ihaledir. Yine on sekiz Nisan Narlıdere'de Yaşar Kemal Kültür Sanat Genel Siyasette hizmetlerimi anlatarak, bunları konuşarak, ne yaptıklarımızı söyleyerek siyasi partimize oy talep etmeye, dolaylı yönden oy talep etmeye çalışıyoruz. Yerel yönetimler hizmetleriyle vatandaşlarına dokunur ve hizmetleriyle destek talep ederler. Bu doğru. Ama seçim başladığından beri her gelen Büyükşehir Belediyesi'ne vuruyor. İl müdürü vurdu. Müsteşar vurdu. D S İ Genel Müdürü vurdu. Aradakileri saymıyorum. Adaylar ve Sayın Bakan devamlı her konuşmasında ama her konuşmasında mutlaka ve mutlaka İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni eleştiriyor ve başkanı eleştiriyor. Ama diyor ki sen cevap verme. Sen bu benim söylediğim yanlış bilgiyi, amaçlı söylediğim yanlış bilgiyi kabullen, İzmirli de kabullensin diyor. Böyle bir şeyin olamayacağı, buna mecburen en müsait, münasip lisanla cevap verilmesi gerektiği de bir vakadır değerli arkadaşlar. Sayın Bakan İzmir'i bilmiyor demedim. Sayın Bakan Körfez projesini bilmiyor dedim. Çevre Şehircilik Müsteşarlığı geldi, müsteşarı geldi. Çevreyle ilgili bir toplantıda Gediz'in kurtulması için proje hazırlıyoruz dedi. Ama Sayın Bakan Çevre ve Orman Bakanı iken otuz bir on iki iki bin on ikide balık tutacaktı. Şimdi hazırlık yeni başlıyor. ÇED raporu, Körfez'in ÇED raporuyla ilgili bilimsel çalıştırma yaptıracağım. Körfez'i ben kurtaracağım dedi. Körfez'in her türlü bilimsel çalışması yine bir devlet kurumu olan T C D D ile Büyükşehir Belediyesi'nin ortak yaptığını neredeyse onlarca defa belirttim, altını çizdim. Gördes Barajı. Değerli arkadaşlar, Gördes Barajı'na, barajına su verilmeye başladığında biz şimdi arıtmayı yetiştiremedi diyorlar, anlatacağım. İsale hattını yapmadı, biz yaptık diyorlar, onu da anlatacağım. İsale hattıyla suyun Belkahve'ye gelmesi çok zaman alıyordu. Biz bir taraftan söz verdiğimiz şekilde, taahhüt ettiğimiz şekilde Belkahve'deki arıtmanın projesini yaparken ve bugün de inşaatı devam ediyor yaparken daha kısa bu suyu nasıl getirebiliriz diye bir çalışma yaptık. Coğrafya bilgim ve yön bilgim yeteneğim fena değildir.
Ya bu coğrafyadan bizim Sarıkız'dan geçmesi lazım vesaire falan diye devamlı kafamda e, düşünüyorum. E, o zamanki genel müdürümüz Hamdi e, Alparslan Bey ve İZSU'dan arkadaşlarla, ilgili arkadaşlarla beraber helikoptere bindik. Gördes Barajı'nın üstüne gittik. Gördes Barajı'nda daha çalışmalar devam ediyor. Zemin izole ediliyor. Su falan yok. Oradan takip ederek, dere yatağını takip ederek geldik. Ve sağımıza baktık. Sağımızda İZSU'nun yıllardır su İzmir'e su getirdiği Sarıkız kuyularının üzerinden geçiyoruz. Dedik ki bu isale hattı orası otuz kilometre. Bu otuz kilometreyi yapsınlar acil olarak. Diğeri Belkahve'ye kadar toplamı yüz on kilometre. seksen kilometresi devam eder. Biz buraya bir arıtma yapalım. Bu arıtmayı Belkahve'ye transfer ettiğimizde Sarıkız kuyularından çektiğimiz suları bu arıtmadan geçiririz dedik. Bu kararı verdik. Gittik, görüştük, uygulamaya başladık. Su verme, barajın su tutma ve su vermesinden önce arıtmayı bitirdik. bin altı yüz elli metre İZSU'nun yaptığı isale hattından Sarıkız'daki arıtmaya hat yaptık. Zaten Sarıkız'dan Çurlu'ya, yani Manisa Üniversitesi'nin olduğu yerdeki kuyularımıza, oradan Yahşelli'ye, Yahşelli pompaya, oradan Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Cumhuriyet deposuna su gidiyordu. Bu hattı düşündük, taşındık, bulduk, projeyi koyduk, yaptık. Gördes Barajı'nda su tutulmaya başladığından beri biz ne kadar su verildiyse İzmir'e kullandırıyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun asgari ücreti en az bin beş yüz yapacağız dediği ücretin, öngördüğü ücretin de üstündedir. Bunun da sizlere bilgisini sunmak istedim. Evet.
Sataşma olmadığı müddetçe, siyaset, genel siyaset malzemesi yapılmadığımız müddetçe işlerimizi yapmaya, açılışlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Açıklamalarımızdan rahatsız olanlar bize, bizi siyasetin içine sataşarak çekmeyecekler. Yoksa cevabını geçen şeyde belirttiğim gibi cevabını veremeyeceğimiz işimiz yok. Bakın, bir taraftan spor salonu açıyoruz, bir taraftan tramvay yapıyoruz, bir taraftan Yarımada'da, Karaburun'da koyun, keçi, arı dağıtıyoruz, sebze fidanı dağıtıyoruz, bir taraftan meyve fidanı, fidanı dağıtıyoruz, bir taraftan U S B'nin işlerini yapıyoruz, kalkınmayı topyekun değerlendiriyoruz. Bir taraftan fuar, bir taraftan kongre merkezi yapıyoruz. Bir taraftan opera binası yapıyoruz. Yani kentimizi kalkındırıyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bu tesis başta Sarnıç'taki gençlerimize, kadınlarımıza, spor yapmak isteyen her yurttaşımıza, Gaziemir'e ve İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun.